Merhaba sevgili dinleyiciler, bugün 13 Kasım 2024. Ben Semih, günün öne çıkan başlıkları ve köşe yazılarından derlediğimiz analizlerle karşınızdayım. Türkiye'den ve dünyadan çarpıcı gelişmeleri ele alacağımız bu bölümde gündemde neler var neler yok, hep birlikte göz atalım. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk olarak Gazze'deki insanlık dramıyla başlayalım. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları devam ederken, Cumhurbaşkanı Erdoğan saldırıları sert bir dille eleştirerek, sorumluların uluslararası mahkemelerde hesap vermesi gerektiğini belirtti. Erdoğan'ın açıklamaları Türkiye'nin Filistin halkına verdiği desteğin devam ettiğini gösterirken, bu konuda uluslararası kamuoyunda da sert tepkiler yükseliyor. Bir diğer önemli başlık ise Bursa'da yaşanan bir gelişme. Bursa Büyükşehir Belediyesi, tarihi camilerdeki güvenlik hizmetini tasarruf amacıyla kaldırdı. Bu karar şehirde ve ülke genelinde tepkilere neden oldu. Belediye, kararın mali gerekçelerle alındığını açıklasa da halk arasında tarihi eserlere yönelik bu kararın güvenlik açığı yaratacağı endişesi var. Ne yazık ki İzmir'den üzücü bir haberle devam ediyoruz. İzmir'de çıkan bir yangında 5 kardeş hayatını kaybetti ve olayın ardından çocukların annesi gözaltına alındı. Almanya'da seçim süreci yaklaşıyor ve 23 Şubat'ta yapılacak seçimler için hazırlıklar hızlandı. Seçimler hem Avrupa siyaseti hem de küresel dengeler açısından önem taşıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda ise eski Başkan Donald Trump'ın yeniden başkan seçilmesi, Batı Şeria'nın İsrail tarafından ilhakı planını tekrar gündeme taşıdı. Trump'ın başkanlığıyla birlikte Orta Doğu politikalarının nasıl şekilleneceği merak konusu. Türkiye'nin dış politika ve inşaat projeleri de gündemde. Türkiye, Suriye'nin Azez ilçesinde toplam 1400 konutluk bir yerleşim alanı olan Eremel, yani Umut Kenti'ni inşa etti. İklim değişikliği ise ülkemizde de etkisini gösteriyor. Özellikle zeytin üretim alanları, iklim değişikliğine bağlı olarak Türkiye'nin güneyine kayıyor. Bu durum, tarımsal üretim ve ekonomi açısından bazı zorlukları beraberinde getiriyor. Ayrıca Türk dünyasından önemli bir gelişme var. Ortak Alfabe Komisyonu, 34 harften oluşan Ortak Türk Alfabesi üzerinde uzlaşı sağladı. Şimdi ise köşe yazarlarımızın günün olaylarına dair görüşlerine geçelim. Ziya Aktaş ise Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin camilerdeki güvenlik hizmetini kaldırmasını eleştiriyor ve tarihi değerlere daha fazla sahip çıkılması gerektiğini vurguluyor. Enerji savaşlarının gündeme gelmesiyle birlikte, Yaşar Sunar Türkiye'nin yenilenebilir enerji alanındaki stratejilerine odaklanarak bu alanda ülkemizin daha güçlü bir konuma gelebileceğini belirtiyor.
Özgür Bayramsoylu da ekonomiyi masaya yatırarak enflasyon oranları ve maaş zamları konusunu ele alıyor. Tamer Korkmaz, İslam dünyası ve Arap Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e karşı attığı adımları değerlendirirken Ahmet Albayrak, milli teknoloji hamlesine dikkat çekiyor ve Hürjet eğitim uçağının önemini vurguluyor. Ekonomiye hızlıca göz atacak olursak, Türkiye'nin enerji alanında yeni bir döneme girdiğini görüyoruz. Enerji savaşlarının patlak verdiği bu dönemde, Türkiye yenilenebilir enerji alanında iddialı projelerle öne çıkıyor. Samsung, KLM ve Turkcell'in de aralarında olduğu ortak projeler sayesinde ekonomik alanda güçlü işbirlikleri kuruldu. Spor dünyasında da hareketli günler yaşanıyor. Türkiye A Milli Futbol Takımı, önündeki zorlu maçlardan galibiyetle ayrılmayı hedefliyor. UEFA Avrupa Ligi'nde ise Osimhen gibi yıldız isimlerin performansları dikkat çekiyor. Fenerbahçe, basketbol serisine 87-76 galibiyetle başlarken, Alperen, 27 sayı kaydederek etkileyici bir performansa imza attı. Son olarak diğer güncel gelişmelere bakalım. İspanya'da felaket düzeyinde yayılan bir krizle karşı karşıyayız. Öte yandan, Ay'da su bulunduğu duyuruldu. Bu gelişme gelecekteki uzay araştırmaları için büyük önem taşıyor. Ayrıca Hindistanlı bir astronot, Ay yüzeyinde kükürt buldu. Ve ne yazık ki Hindistan'da bir petrol rafinerisinde meydana gelen yangında bir kişi hayatını kaybetti. İki kişi ise yaralandı. Pakistan'da ise doğu bölgesi duman nedeniyle neredeyse görünmez hale gelmiş durumda. Çevresel felaketler ve hava kirliliği, dünyada gitgide büyüyen bir problem olarak karşımızda. Hoşça kalın.